Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Muhammed vardı. Şu an çağrıyı beklemeye aldı. Her gün bir sıkıntı ya. Bir gün de sıkıntı olmasın be. Tamam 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 tamam. Muhammed aç artık şu çağrıyı. İnşallah başkasıyla konuş. Ender incisini bir atarım şöyle. Yazalım. Anasını. Oraya giden sömürdü şu an. Muhammed aç artık şu amına koduğumun çağrısı. Ha, bu arada Muhammed benden büyük herhalde. Yani sesi biraz şey geliyordu, kalın. İnşallah biri gelmiyordur. Tamam ya. Bu gemi bizim. Arkadaşlar. İnşallah diyelim. Ve gemi bizim olsun. Artık tek tek açmak zorundasınız. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadarmış. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.